Ummanında kaybolduğum nursun. Mecnun'un Leyla'da aradığı, yandığı, çöllerde kana kana yudumladığı senin sevgindi. Annesiz bir çocuğun anne diye uzandığı, babasız gecelerde baba diye andığı sensin. Soğuk ve insaf bilmez yalnızlıklarda hangi hasta vardır ki gözyaşı döksün de o yaşlar senin avucuna damlamasın? Hangi masum, hangi mazlum vardır ki o merhamet deryası yüreğini sığınak yapmasın? Ey Sultan-ı Levlak! Kardan adamıyla güneşe çalım satan bir çocuğa bakar gibi baktın bize. Sağanak yağmur altında ateş yakan bir yolcuyu izler gibi izledin. Bilmiyorlar Allah'ım dedin. Bilseler yapmazlardı. Her şeyin önü ondan, sonu ona. Varlıklar adedince selam sana, salat sana. Ummanında kaybolduğum nursun. Her akşam grupla ayrılan heyecanın kucağında görünensin. Bırak kırk ikindi yağmurları saçlarında gezinsin. Sensizlikten yorgun düşmüş bakışları avuçlayıp semaya serp ve öylece kal. Sığındığım Rahman'ın sırdaşı olarak. Ben geçici hazların sardığı bedenimde, o beden tabutunun en derininde nefsimin esiriyim. Ama sen ummanında kaybolduğum nursun. Azaba ramak kalmış şu dakikalarda beni hayalinle korursun. Aranan yine sensin saikalarda. Kutsi perdelerin kalktığı anlarda özlemimsin sen. Ummanında kaybolduğum nursun. Gölgen vurur düşlerimin yazgısına. Ben o nurla damla damla kutsiliği tadarım. Yüzümde meltemlerden arda kalan serinlik, muhabbet sabahlayan hislerimin en ücra köşesinde.
Düşmanım benlik, yalnızca bir benlik. Yoluma set çeken ve seninle kaybolan basitlik. Düşündüğünü zincire vuran benim, şafakla kaybolan benim. Ve ellerim sana uzanır. Ey Sultan-ı Levlak! Düşmanını elleriyle besleyen bir insana bakar gibi baktın bize. İlacını ateşe atan bir hastayı izler gibi izledin. Bilmiyorlar Allah'ım dedin. Bilseler yapmazlardı. Her şeyin önü ondan, sonu ona. Varlıklar adedince selam sana, salat sana. Sen içimde yanan tatlı bir korsun ve sen ummanında kaybolduğum nursun. Gönlüm, gözüm senin ile açılır. Geçilmezler senin ile geçilir. Adın anılınca nurlar saçılır. Doğ ruhuma, beni hasretle yakma. Hak aşkına, kölen yalnız bırakma. Aşıklar ararlar seni her yerde. Dudağın şerbeti dermandır derde. Ben bir dertliysem, dermanım nerede? Doğ ruhuma, beni hasretle yakma. Dost aşkına, kölen yalnız bırakma. Ey Nebi, hicranla yandı gönlüm, halimi sormaz mısın? Dil ucuyla olsun, melalimi sormaz mısın? Bilmem ki yoksa dost vefasından şüphen mi var? Lütfedip bir kere halimi sormaz mısın? Dostlara ülfet yağdı, bize iltifat yok mu? Kebap oldu sinem, ahıma itimat yok mu? Yüz sürüp izine bekledim ilk günden beri. Yoksa bende senin sevgine istidat yok mu?
Gözlerim yolunu sinemdeki tepelerde. Gönlümde belirdin de daldığım kaldığım yerde. Hayalin ağarırken ruhumda perde perde. Gözlerim yolunu sinemdeki tepelerde. Sen o ışıktan ikliminle en tatlı rüya. Sen mor pembe renklerle ruhumu saran hülya. Kararır seni duyup seni görmezsem dünya. Dostlarınla el ele gezdiğin tepelerde. Gördüğüm günden beri ey gül-i rana seni. Gözlerim yollarda, ol gözleri ela seni. İstemem kalsın artık gönlümde gül arzusu. Ararım her yerde ey kâmeti bala seni. Sarmıştı ruhumu köyünün amber kokusu. Dolaştığım her yerde duymuştum cana seni. Bahçenin içindeki yemyeşil fistanınla gördüm güzeller arasında müstesna seni.